Herkese merhabalar. Dripesso almıştım. Dripesso kahve için kahve keyfini bununla sürdürün. Türkiye'de bu kadar pratik ve hoş kahve elde etmenizi sağlayan bu firmaya güvenin. Herkese merhabalar. Dripesso almıştım. İçinden 5 adet şu şekilde poşetler çıkıyor. Bu 5 poşetin bir tanesi içinde malzeme konulmadan paketlenmişti. Ben de firmaya yazdım. Dedim böyle bir durum var. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Onlar da bana cevap olarak kalite kontrol ekibiyle ilgili birkaç problem olduğunu, onu çözeceklerini, eğitim vereceklerini, bundan sonra da bu problemlerin daha az oluşabileceğini düşündüler. Ve bana da şimdi göreceğiniz bu hediyeyi gönderdiler. Şimdi sizlerle bu hediyeyi açıp içine bakacağız. Bakalım Dripesso firması bana neler göndermiş. Kutu açılışı yapıyoruz. İçinden nefis kahve kokuları gelmeye başladı bile.
The streets are empty.
Ve kutu açılıyor.
I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
O da ne? İçinden harika kahve hediyelerim gelmiş.
From London to Taiwan,
6 adet beşli kutu yazmasına rağmen bana 1, 2 ve 3 çeşit kahve gelmiş.
heroes tonight. Yeah.
Takdir edersiniz gibi bütün fabrikayı da göndermeyeceklerdi ama bu yaptıklarıyla beni çok mutlu ettiler. Örneğin şuna bakalım. Dripesso Drip Coffee, pratik filtre kahve 5 adet. Dark Roast. Bu zaten bende olan Dripesso'nun %100 Arabica kahvesi çok güzel, çok başarılı. Ve bir de gene %100 Afrika, pardon Arabica. Evet, gene Arabica. Çikolata aromalıymış.
And I need you to hear, and don't show any.
3 adet hediye kahvemizi açılışını yapıyorum. İşte böyle ürünler çıkıyor içinden.
Orijinaldir. 29 Şubat 2022'ye kadar kullanım ömrü olan Dripesso %100 Arabica çikolata aromalı kahveyi görüyorsunuz. Bu da orijinal Dripesso %100 Arabica kavrulmuş öğütülmüş %100 kahve. Bu şekilde paketinden çıkıyor. Kullanım şu şekilde bardağın kenarlarına kulaklarını yerleştiriyoruz. Üstüne önce 30 saniye kadar su, sıcak su bırakıyoruz. O biraz demleniyor. Ondan sonra da biraz daha yavaş yavaş suyu bırakıyoruz. 20 Şubat 2022 tarihli olduğunu görüyoruz bu kahvenin de. Son kahvemiz Dripesso Dark Roast. Dripresso'nun koyu kavrulmuş %100 kahvesi, sanki Türk kahvesi lezzetinin olacağını düşünüyorum. Bu da bu şekilde paketlenmiş ürün. Burada daha net görülüyor. Bir bardağın kenarlarına kulakçıkları var. Kenarlarına kulakçıklar yerleştiriliyor. Üstüne sıcak su ilave ediliyor. Çok güzel filtre kahve keyfini size sunuyor.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Dripesso kahve için kahve keyfini bununla sürdürün. Türkiye'de bu kadar pratik ve hoş kahve elde etmenizi sağlayan bu firmaya güvenin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, bu videoyu da paylaşmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.